Backhand mi istiyordun? Tamam, backhand atıyorum o zaman. Ben forehand'ini atmıştım. Oo, bir de forehand.
Vay.
Gördün mü Uğur abi? Tamam, bir de forehand. Oo, gel bakalım böyle bir forehand.
Oo.
Hangisi backhand, forehand? Backhand, tamam. Al bir backhand. Aa, beni niye vuruyorsun? Cadılık yapıyorsun. Ben seni vuruyor muyum böyle? Gel şimdi bir de.
Önce forehand.
Dur arkadaşım, daha onun forehand'ini atmadım. Ama sana iki tane attım, ona bir tane attım. Tamam, geç.
Tamam.
Derya hemen forehand'ine. Derya forehand'ine geldi. Evet, şimdi sana forehand.
Oo.
Ama diyor ki Uğur abi çok yakından duruyorlar. Oradan diyor ben de vururum diyor. Tamam, biraz geriye gidin bakalım. Tamam. Al sana forehand. Oo.
Oo.
Sana da önce... Ne yapmadın? Vur. Tamam, bir tane daha forehand'ini atabiliriz.
Aa, vurdun ona.
Koş koş öğretmenim koş. Evet Derya. Kim vurmadı? Harika vurdun hem de.
Sana vurmak istiyor.
Ha, beni vuracaksın sen. Tamam. Ben yanlış anladım. Beni vurmak istiyor. Sen vurdun ya. Al peki vur o zaman. Ama vuramazsın ki. Vur da göreyim. Bir tane daha. Burada burada, ben buradayım. Ah, beni vurdun. Ben de seni vuracağım. Kaçabilirsin. Bence kaç. Bence seni vuramadım.
<laughs>
Vuramadım. Derya hazır mısın? Derya hazır mısın? Yalnız küçük bir problemimiz var. Yoruldunuz mu?
Yoruldu.
Diyor ki ben de çok yoruldum da Uğur abinin bize kötü bir sürprizi var. Eğer bir dakika içinde topları toplamazsanız bisküvileri vermekten vazgeçtim diyor.
Eyvah, hemen topla öyle.
Sizce topluyor. Yok, bitmedi, bir dakika bir dakika. Önce 3 tane topa vuracağız. Bir dakika. Önce sepet bitecek. Bak bu kadar topumuz kaldı. Bak bak. Bakın bana. Bu kadar topumuz var. Sonra bisküviler için topları toplayacağız. Haydi bakalım. Hazır mısınız? Bu Derya'nın. Oo, bu Arda'nın. Oo, bu Derya'nın.
Oley.
Oo, bu Arda'nın.
Oley.
Arda uyuma.
Ah, <laughs> bana. Refleksi zayıf.
Evet ve günün son topları geliyor sayın seyirciler. Arda'dan Derya'ya pas.
Ah.
Derya, ay iyi misin? Aa, evet. Bir sağ eliyle bir sol eliyle.
Ah.
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Teşekkür ederim bakalım.
Önce bir teşekkür ediyorum size. Sonra işbirliği yapacağız, topları toplayacağız.
Oğlum teşekkür etsene bak.
Arda önce teşekkür.
Önce teşekkür oğlum. Önce...
Arda buradayım. Arda neyse. Şu topları toplayalım da.